Niye haline yalan söyledin Çağla? Savaş parkta bizim yanımıza gelmedi mi?
Allah Allah. Ben savaş falan görmedim. Sen gördüysen bilemeyeceğim.
Herif dizinin dibine oturdu Çağla, nesini görmedin?
Yok daha neler.
Şişt. Gel gel. Bak, sen akıllı mantıklı bir kıza benziyorsun. Parkta bu abin olacak Savaş seninle birlikte yanımıza gelmedi mi?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Sıyıracağım ya. Ulan organize işler mi çeviriyorsunuz? Ağız birliği mi ettiniz?
Delirdin iyice ha.
Kes lan. Bunların hepsi senin başının altından çıkıyor değil mi? Sen susturdun değil mi lan bunların hepsini?
Tilki! Tilki!
Ha?
Tilki dur!
Aylin çek.
Ya dur dedim! Ya siz de gidin hadi, uzatmayın. Çağla sen de hadi.
Bir şey anladıysam Arap olayım ya. Herkes delirdi resmen.
Ya ben sana inandığımı söylemedim mi? Niye hala uzatıyorsun? Bitti gitti işte.
Öyle bitti gitti yok işte. Hepsini foyasını ortaya çıkaracağım onları. Bak hala bakıyor. Ne var lan ne var? Şeytan diyor ağzını burnunu dağıt.
Şimdi arkadaşlar en basit örnekten yola çıkarak anlatıyorum size. We learn English. Biz İngilizce öğreniriz. İşi yapan kim? Biz. Yaptığımız hareket öğrenmek. Nesnemiz İngilizce. Şimdi bu olumlu bir cümle.
Hocam biraz rahatsızım da çıkabilir miyim?
Tabii kızım çık. Nerede kalmıştık? Evet, bu olumlu bir cümle. Biz bunun olumsuz halini yapacağız. Olumsuz hali we don't learn English. Aslında aynı cümle. Sadece tek bir fark var. We learn öğreniriz.
Vallahi tebrikler. Süpermiş.
Sen çektin değil mi o fotoğrafları?
Ne fotoğrafı ya? Delirdin mi? Ne yaptın ya?
Parka geldiğinde elinde makine vardı değil mi?
Ne parkı ya? Ne makinesi?
Çağla yalvarırım sen söyle bak uyuma bunlara. Parktaydık, oturuyorduk, yanımıza geldiler, konuştuk. Çağla bir şey söyle.
Ben parkta kimseyi görmedim Kıvanç. Hem olsalar ne olur anlamıyorum ki.
Sen de oradaydın.
Bana hiç bulaşma.
Bu nasıl bir oyun ya? Ne istiyorsunuz lan bizden? Düşün lan Allah için düşün artık ya yakamızdan.
En sonunda çocuğu çıldırtacaksın, o olacak.
Kıvanç! Kıvanç dur bir dakika.
Ya bırak Çağla sen de onlarla birlik olmuşsun.
Ya ben neden bahsettiğini anlamıyorum ki.
Asıl ben bunu neden yaptığınızı anlamıyorum. Ne istiyorsunuz ya benden? Ben ne yaptım size?
Ne o? Tilki yok mu?
Yok.
Aa doğru. Bırakıp gitmişti yine değil mi sen ortadan? Gerçi ilanı aşktan sonra yapışır kalır sanmıştım ama.
Yapışıp kalmadı gördüğün gibi. Evet, herkesin içinde ilanı aşk etti. Sonra da kaçıp gitti. Yeterince eğlenmedin mi? Hala ne istiyorsun?
Ne istiyorum biliyor musun? Ne hissettiğimi anla istiyorum. Ne yaparsan yap. Ne söylersen söyle. Aşık olduğun kişinin umrunda olmamak nasıl bir his bil istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.